Ellerinize, özellikle de avuç içlerinize dikkatlice bakıp hiç ortasındaki çizgileri fark ettiniz mi? Bu çizgiler arasında M harfine benzer özel bir işaret taşıyor musunuz? Bu sıradan bir işaret değildir. Birçok kültür ve inanışta bu işaretin çok özel ve gizli bir anlamı olduğuna inanılır. Bu videomuzda bu gizemli M harfinin derin anlamıyla ilgili sırları ortaya çıkarmak için büyüleyici bir yolculuğa çıkıyoruz. Bu işaret avucunuzun içinde keşfedilmeyi bekleyen gizli bir hazine haritası gibidir. Dolores Cannon'ın rehberliğinde bu sırrı ortaya çıkarmak için sonuna kadar bizimle kalın. Bugün bu çizgi ve işaretlerin sembolünü öğrenmekle kalmayacak, ayrıca kendiniz hakkında daha önce bilmediğiniz şeyleri de keşfedeceksiniz. Bu hayatlarınızda yüzeyde göründüğünden daha fazlası olabileceğini anlamakla ilgilidir. Peki avucumuzdaki M harfi bizim hakkımızda neler söylüyor? Bunu öğrenmeye hazırsanız başlayalım. Videomuza başlamadan önce herkesin avuç içlerini kontrol etmesini ve M harfine benzer bu işarete sahip olup olmadığını yorum olarak videonun altına bırakmasını istiyorum. Hep birlikte değerlendireceğiz. İlk işaret, mistisizme açılan kapı işaretidir. Yolculuğumuzun ilk sırrına doğru ilerlerken avuç içlerimizdeki ilgi çekici M işaretiyle bağlantılı olan mistisizme açılan kapıyı keşfediyoruz. Mistisizm, etrafındaki her şeyin ortaya çıkarılmayı bekleyen derin anlamlar ve sırlar barındırdığı büyülü bir dünyaya adım atmak gibidir. Ve avuç içlerimiz bu mistik maceranın başlangıç noktası olabilir. Avucunuzu bir harita olarak düşünebilirsiniz. Sizi gizli bir adada bulunan hazine sandığına götüren türden değil, daha çok içinizdeki hazineye götüren bir harita. Avucunuzdaki bu M harfine benzer sembol, bu haritadaki özel bir işaret gibidir ve siz de olağanüstü bir şeyler olduğunu gösterir. Sanki evren sizi gizemlerin bir sembolüyle işaretlemiş ve sizi sıradan olanın ötesinde yatanları keşfetmeye davet etmiş gibidir. Peki M işaretini bu kadar özel kılan nedir? Bunu bir kapı olarak düşünün. Bir kez açıldığında evren ve yaşamlarımızı şekillendiren, görünmeyen güçler arasındaki daha derin bağlantıları anlamaya giden bir yolu ortaya çıkaran bir kapı gibi. Bu havadaki sihri, her şeyin içinden akan enerjiyi hissetmek ve dünyada görünenden çok daha fazlası olduğunu fark etmekle ilgilidir. Bazıları için bu mistisizm, rüzgarın dilini ve yıldızların geleceği anlattığı hikayeleri anlamak gibi doğayla güçlü bir bağ hissetmek anlamına gelebilir. Diğerleri içinse etraflarındaki insanları duygu ve düşüncelerini hissetmek, neredeyse kelimeler olmadan gizli bir konuşma yapmak gibi bir şey olabilir. Ve hatta birkaçı için geçmiş yaşamları keşfetmenin veya geleceği hayal etmenin kapılarını açabilir ve zaman kavramını sadece bir yanılsama gibi görünmesini sağlayabilir. Şunu merak ediyor olabilirsiniz, bu işaret gerçekten bu kadar güçlü mü?
İşaret size süper güçler verecek ya da hayatınızı bir gecede peri masalına dönüştürecek değil, bunun yerine sizi içinize bakmaya ve ruhunuzun derinliklerini keşfetmeye teşvik edecek bir ipucudur. Bu evrenden gelen bir dürtme gibidir. Bu her birinizin uyandırılmayı bekleyen mistik ve büyülü bir kıvılcım taşıdığınızın farkına varmakla ilgilidir. Mistisizme yolculuk, sihirli değnekler ya da kadim büyüler gerektirmez, açık bir zihin ve istekli bir kalple başlar. Soru sormak, cevap aramak ve hayatın gizemlerini kucaklamaya istekli olmakla ilgilidir. Avucunuzdaki M işareti sadece bir başlangıçtır. Mistik ve dünyevi olanın birlikte uyum içinde dans ettiği bir geçite adım atmak için bir davettir. M işaretinin gizemlerini derinlemesine araştırırken mistisizm yolunun kişisel ve her bireye özgü olduğunu hatırlamalıyız. Bu bir dizi kurala uymak veya önceden belirlenmiş bir yolu izlemekle ilgili değildir. Bu sezgilerinizin fısıltılar ve avucunuzdaki M işareti gibi evrenin sizinle paylaştığı işaretlerin rehberliğinde kendi yolculuğunuzu yaratmakla ilgilidir. Sırada geçmiş yaşamlar ve reenkarnasyonlar var. İkinci sırrımıza girerken avuç içlerimizdeki M işaretinin merceğinden geçmiş yaşamlar ve reenkarnasyon gibi büyüleyici kavramları keşfediyoruz. Bir an için yaşamlarımızın her bölümü farklı bir yaşamı temsil eden geniş, devam eden bir hikaye kitabındaki bölümler gibi olduğunu hayal edin. Geçmiş yaşamlar ve reenkarnasyonlar fikri, hepimizin bundan önce birkaç bölüm yaşadığımızı ve M işaretinin öykü kitabımızın özellikle kalın olduğuna dair bir ipucu olabileceğini düşündürmektedir. Şimdi bunu daha basit terimlerle açıklayalım. Kahramanın farklı maceralara atıldığı, zorluklarla karşılaştığı ve her yeni deneyimle birlikte büyüdüğü en sevdiğiniz film veya kitap serisini düşünün. Geçmiş yaşam kavramı birçok açıdan aslında buna benzer. Hepinizin farklı yerlerde ve zamanlarda kendi hikayelerinizin kahramanı olduğunuzu ve her macerada öğrenip büyüdüğünüzü öne sürer. Peki neden bu geçmiş bölümleri hatırlamıyoruz? Bu bir kitabı bitirip yeni bir kitaba başlamak gibidir. Yeni hikaye o kadar ilgi çekicidir ki öncekileri sürekli olarak düşünüp hatırlamazsınız. Ancak bazen bir dejavu hissi ya da bir yer veya kültürle ilgili açıklanamayan bir bağlantı, ruhunuzun zaman içinde biriktirdiği deneyimlere işaret eden geçmiş bölümlerden gelen ince bir fısıltı olabilir. Bu bağlamda M işaretinin bu tür birçok bölümü yaşamış bir ruhun işareti olduğu düşünülmektedir. Sanki bu işaret, ruhunuzun birçok macerası boyunca biriktirdiği bilgeliği ve bilgiyi simgeleyen bir onur rozeti gibidir. Bu geçmiş deneyimler ayrıntılı olarak hatırlanmasa da içgüdülerinizi, korkularınızı, tutkularınızı ve hatta yeteneklerinizi etkileyerek bugün kim olduğunuzu şekillendirebilir.
Hayatınızda hiç biriyle ilk kez tanıştığınızda sanki onu yüzyıllardır tanıyormuş gibi ani ve sıcak bir bağ hissettiniz mi? Ya da yeni bir yeri ziyaret ettiğiniz ve sanki oraya daha önce gitmişsiniz gibi açıklanamaz bir şekilde oraya çekildiğinizi hissettiniz mi? Bunlar şimdiki varlığınızın dokusuna ince bir şekilde işlenmiş geçmiş yaşamlarınızın anıları olabilir. Bu deneyimler basitçe geçmiş bölümlerinizin yankıları, geçmiş ve şimdiki zaman arasındaki perdenin inceldiği ve ruhunuzun yolculuğunun parlamasına izin veren anlar olabilir. Reenkarnasyon kavramı bu hikayeye bir katman daha ekleyerek ruhlarımızın uzun bir büyüme ve evrim yolculuğunda olduğunu hatırlatır. Her yaşam, her bölüm yeni dersler öğrenmek, zorlukların üstesinden gelmek ve varlığınızın gerçek yüzünü anlamaya yaklaşmak için bir fırsattır. Peki nihai hedef neresidir? Reenkarnasyon döngüsünün nihayet dinlenebileceği ve ruhun tüm hikayelerin kaynağına, yani evrenin kendisine geri dönüş yolunu bulacağı bir aydınlanma veya derin anlayış durumuna ulaşmaktır. Yani eğer M işareti gerçekten de geçmiş yaşamların ve reenkarnasyonların bir işareti ise bu durum avucunuzun çizgilerinde gizli bir bilgelik kütüphanesi taşıdığınız anlamına gelir. Bu sizin şu anki bölümden çok daha fazlası olduğunuzu hatırlatır. Sizler keşif, sevgi ve büyümenin destansı yolculuğunda zamansız birer varlıksınız. Şimdi üçüncü sırrımıza geldik. Sezgi ve psişik yetenekler. Bu sırrımızda sezgi ve psişik yeteneklerin mistik dünyasını ve avuç içlerimizdeki esrarengiz M işaretinin bu özel yeteneklerin nasıl bir işareti olabileceğini keşfedeceğiz. Bir an için hayatın büyük ve karmaşık bir yapboz gibi olduğunu ve her birimizin yetenekler ve beceriler şeklinde benzersiz yapboz parçalarına sahip olduğumuzu hayal edelim. Bunlar arasında sezgi ve psişik yetenekler herkes için açık olmasa bile belirgin parçaların nereye uyabileceğini görmemize yardımcı olan gizli bir haritaya sahip olmak gibidir. Sezgi, kafanızın içindeki fısıldayan sestir. Artı ve eksileri değerlendirmeye ihtiyaç duymadan karar vermenizde size rehberlik eden içgüdüsel duygudur. Hayatın dönemeçlerinde yolunuzu bulmanıza yardımcı olacak tavsiyeler fısıldayan görünmez bir arkadaşa sahip olmak gibidir. Güçlü bir sezgi duygusuna sahip olan insanlar genellikle bir şeyleri tam olarak nasıl bildiklerini anlamadan sadece bildiklerini fark ederler. Sanki yol net olmasa bile onları doğru yola yönlendiren içsel bir pusulaları varmış gibidir. Şimdi psişik yeteneklerden bahsedelim. Bu yetenekler kulağa fantastik bir romandan fırlamış gibi gelebilir. Ancak bu sadece sıradanın ötesindeki şeyleri hissetmekle ilgilidir.
Bu insanların ve yerlerin etrafındaki ince enerjileri algılamak veya gelecekteki olaylara işaret eden rüyalar görmek anlamına gelebilir. Kristal küreler veya falcılıkla ilgili değil, daha çok dünyanın daha derin, daha ince bir frekansına uyumlanmakla ilgilidir. Avucunuzdaki M işareti bu sezgisel ve psişik yeteneklere diğerlerinden daha belirgin bir şekilde sahip olduğunuzun işaretidir. Sanki bu işaret görünmeyen ve konuşulmayan şeylerle olan bağlantınızı vurgulayan bir rozet gibidir. Bu işarete sahip kişiler başkalarına yardım etmeye ve sezgilerine ihtiyacı olanları rahatlatmak ve onlara rehberlik etmek için kullanmaya yöneltebilir. Her zaman doğru zamanı arayan ya da meselenin özüne inen tavsiyelerde bulunan arkadaşlar olabilir. Ancak bu yeteneklere sahip olmak hayatın sorunsuz geçeceği anlamına gelmez. Her beceri gibi sezgi ve psişik yetenekler de kendi zorluklarıyla birlikte gelir. Kendinize güvenmenizi ve aykırı olsa bile kalbinizin sesini dinleme cesaretinizi göstermenizi gerektirir. Bu iç sesinizin nazik dürtülerini dinlemeyi, dünyanın gürültüsü arasında ona yer ve saygı vermeyi öğrenmekle ilgilidir. M ile işaretlenmiş olanlar için bu yetenekleri kucaklamak bir kendini keşfetme ve büyüme yolculuğu olabilir. Bu yeteneklerin kafa karışıklığı ya da korku kaynağı değil, olumlu bir etki aracı olarak kullanılmasını sağlamak, denge ve topraklama bulmakla ilgilidir. Meditasyon yapmak, doğada vakit geçirmek ve farkındalık pratiği yapmak, sezgisel ve psişik yeteneklerinizle olan bu bağlantıyı güçlendirmeye ve onları bir güç, liderlik ve başarı kaynağına dönüştürmeye yardımcı olabilir. Sırada liderlik ve başarı var. Dördüncü sırrımız için avuç içlerimizdeki gizemli M işaretinin aydınlattığı liderlik ve başarı ışığına adım atacağız. Şunu hayal edin, herhangi bir grupta, toplulukta veya takımda genellikle yol gösterici bir yıldız olarak öne çıkan, diğerlerinin sadece yön için değil, aynı zamanda ilham almak için de örnek aldığı birileri vardır. Bu sır, M harfinin sizin de bu doğal liderlerden biri olduğunuzu ve hayal bile edemeyeceğiniz şekillerde başarıya ulaşacağınızı gösteren bir işaret olabileceğini söylüyor. Liderlik sadece yetkili olmak ya da masa başında oturmak değildir. Başkalarının yolunu aydınlatmak, iyi ve kötü zamanlarda nezaket, güç ve bilgelik göstermektir. M işaretine sahip lider ruhlar bir geminin kaptanı gibidir. Sert emirlerle değil, sakin ve istikrarlı bir elle dümen tutarlar. Herkesin görüldüğünü, duyulduğunu ve değer verildiğini hissetmesini sağlarlar. Peki ama iyi bir lideri lider yapan nedir? Liderliği bir bahçe gibi düşünün. Bu bahçede lider, her bir bitkiyi veya kişiye özenle bakan, her birinin gelişmek için benzersiz ihtiyaçları olduğunu anlayan kişidir. Genç bir fidana bir kazık gibi ne zaman destek sunacağını ve ne zaman bırakacağını, bağımsızlığa ve büyümeye izin vereceğini bilir.
Bu tür bir lider sadece bir bahçe değil, herkesin kendi zaman ve mekanında gelişebileceği, gelişen bir ekosistem yetiştirir. Şimdi başarı hakkında konuşalım. Başarı bu kalemun gibidir. Nerede olduğunuza ve hangi ışık altında olduğunuza bağlı olarak renk değiştirebilir. Bazıları için başarı bir dağa tırmanmak veya büyük bir ev inşa etmek gibi yüce hedeflere ulaşmak olabilir. Diğerleri içinse çevrelerindeki insanların hayatları üzerinde irili ufaklı yollarla olumlu bir etki yaratmakla ilgilidir. M işareti başarının toplanan kupalardan değil, yapılan yolculuklardan ve yol boyunca dokunulan hayatlardan geldiğini gösterir. M işaretine sahip kişiler genellikle iç seslerini dinleyerek, sezgilerine güvenerek ve gerçek tutkularını takip ederek başarıya ulaşırlar. Zorlukları engeller olarak değil, basamak taşları, öğrenme, büyüme ve yeni yollar çizme fırsatları olarak görür. Başarıya giden yolculukları nadiren düz bir çizgidir. Macera, öğrenme ve kendini keşfetmeyle dolu dolambaçlı bir yoldur. Ancak şu da var, liderlik ve başarı kendi zorluklarıyla birlikte gelir. Bu özgüven ile alçak gönüllülüğü, hırs ile şefkati ve azimle sabrı denemekle ilgilidir. Bu ne zaman önden liderlik edileceğini ve ne zaman arkadan desteklenerek başkalarının parlamasına izin verileceğini bilmekle ilgilidir ve en önemlisi deniz dalgalı olduğunda bile değerlerinize ve inançlarınıza sadık kalmakla ilgilidir. M ile işaretlenenler için liderlik ve başarı sadece varış noktası değil, aynı zamanda bir yolculuktur. İçlerindeki potansiyeli kucaklamaya, çevresindekilere ilham vermeye ve onları yükseltmeye ve sadece bireysel başarıya değil, daha büyük bir iyiliğe giden yolları oluşturmaya yönelik çağrılardır. Sadece ünvan olarak değil, eylem ve ruh olarak da lider rolüne adım atmaya, yürek, bilgelik ve cesaretle liderlik etmeye davettir. Sırada şifacının işaretleri var. Beşinci sırrımıza girerken avuç içlerimizdeki gizemli M işaretinin potansiyel olarak ortaya çıkardığı bir sembol olan şifacı işaretinin besleyici özünü ortaya çıkartacağız. Her birimizin eşsiz bir armağana, dünyayı biraz daha parlak, biraz daha iyi hale getirmenin özel bir yoluna sahip olduğu bir dünya hayal edin. Bazıları için bu armağan sadece ilaç ve bandajlarla fiziksel anlamda değil, kalbe ve ruha dokunan daha derin, daha ince yollarla iyileştirme yeteneğidir. Şifacı işareti evrenden gelen nazik bir fısıltı gibidir ve acıyı hafifletme, kalpleri onarma ve karanlık yerlere ışık getirme konusunda doğuştan gelen bir yeteneğe sahip olduğunuzu gösterir. Bu rahatlatan ellere ve iyileştiren sözlere sahip olmakla ihtiyacı olanlar için bir sığınak yaratmakla ilgilidir. Bir umut ışığı ve teselli kaynağı olduğunuzu hayal edin. Sadece varlığınız bile birilerinin biraz daha hafif, biraz daha huzurlu hissetmesini sağlayabilir.
İyileştirmenin birçok şekli vardır. Evinizdeymiş gibi hissettiren sıcak bir kucaklaşma, fırtınada teselli veren bir kulak ya da birinin kalbinde sönmekte olan bir ateşi yeniden alevlendiren bir cesaretlendirme sözü olabilir. Olgunluk şifacıları, insan ruhunun sessiz koruyucuları gibidir. Her dokunuşta, her sözde büyümeyi ve dayanıklılığı beslerler. Ancak şifacı olmak sadece vermekle ilgili değildir. Aynı zamanda anlamakla da ilgilidir. Söylenmemiş kelimeleri ve sessiz çığlıkları hissetmek, gözlere tam olarak ulaşmayan bir gülümsemenin satır aralarını okumakla ilgilidir. Bu derin empati, şifacıların derin bir düzeyde bağlantı kurmasını sağlayarak yüzeyin ötesine geçen bir rahatlık ve anlayış sunar. Bu iyileştirici dokunuş, kriz veya acı anlarıyla sınırlı değildir. Nezaket eylemleri, sabır anları ve küçük gibi görünen ancak muazzam bir güç taşıyan sevgi jestleriyle hayatın günlük dokusuna dokunur. Bu dünyayı her seferinde bir kalp olmak üzere biraz daha yumuşak, biraz daha nazik bir hale getirmekle ilgilidir. Ancak bir şifacının yolu aynı zamanda denge gerektirir. Bu ışığınızı ne zaman sunacağınızı ve ne zaman saklayacağınızı bilmek, boş bir bardaktan akıtamayacağınızı anlamakla ilgilidir. Sınırlar koymak, öz bakım uygulamak ve içinizdeki şifa yolculuğunu kucaklamakla ilgilidir. Çünkü sahip olmadığınız bir şeyi veremezsiniz. M ile işaretlenmiş olanlar için şifacı işareti, bu besleyici özü kucaklamak, şifa ve umut getirmek için armağanlarını kullanmak için bir çağrıdır. Bu dünyaya nazikçe yürümeye, nezaket ve şefkati yaymaya ve hayatın fırtınalı denizlerinde güvenli bir liman olmaya bir davettir. Sırada karmik dersler ve yaşam zorlukları var. Altıncı sırrı araştırırken avuç içlerinizdeki esrarengiz M işaretiyle vurgulanan karmik derslerin ve yaşam zorluklarının karmaşık yollarında gezineceğiz. Hayatı her deneyimin, her etkileşimin bize eğitmek, şekillendirmek ve geliştirmek için tasarlanmış bir ders olduğu bir okul olarak düşünün. Bu bağlamda karma kavramı, geçmiş eylemlerin mevcut koşulları etkilediği, öğrenme ve büyüme için zemin hazırladığı bu okulun müfredatı gibidir. M harfi, evrenin yaşam okulunda bazı ileri sınıflara kaydolduğunuzu belirten ince bir işarettir. Yolculuğunuzun öğrenebilecek dersler ve üstesinden gelinmesi gereken zorluklarla dolu olduğunu gösterir. Bunlar rastgele engeller değildir. Ruhunuzun büyümesi için özenle hazırlanmış, sizi gelişmeye ve mevcut sınırlarınızın ötesine geçmeye zorlayan deneyimlerdir. Karmik dersler bir yapboza benzetilebilir. Her bir parça zorluğu veya dersi temsil eder ve siz bunların arasında gezinirken hayatınızın amacının daha büyük resmini görmeye başlarsınız. Bu dersler birçok şekillerde olabilir. Sabrı öğreten zor bir ilişki, dayanıklılığı geliştiren bir aksilik veya kendini keşfetmeye götüren beklenmedik bir yolculuk. Bunlar her zaman kolay değildir ancak hikayenizin temel bölümleridir ve her biri filizlenmeyi bekleyen bir bilgelik tohumu taşır.
Öte yandan hayatın zorlukları, karşılaştığımız sınavlar, öğrendiklerimizi uygulamamızı gerektiren anlardır. Bunlar diğer tarafta ne olduğunu bilmeden tırmandığımız dik tepelerdir. Ancak ne kadar ürkütücü görünürse görünsünler, zorluklar kılık değiştirmiş fırsatlardır. Neyden yapıldığımızı kanıtlama, parlama ve yükselme şansıdır. Karmik derslerin ve yaşam zorluklarının bir işareti olarak M işareti derin bir dönüşüm yolculuğuna işaret eder. Hayatın gelgitlerini ve akışını kucaklamak, her düşüşün bizi bir sonraki zirveye hazırladığını ve her sonun yeni bir başlangıç olduğunu anlamakla ilgilidir. Bu yolculukta sadece pasif yolcular olmadığımızı, geçmişin dersleri ve geleceğin umuduyla donanmış kaderimizin yaratıcıları olduğumuzu hatırlatır. Bu karmik dersleri ve yaşam zorluklarını aşmak, cesaret, dayanıklılık ve açık bir kalp gerektirir. Bu yağmurda dans etmeyi öğrenmek, yolculukta neşe bulmak ve her bulutun içindeki gümüş astarı görmekle ilgilidir. Taşıdığımız yara izlerinin sadece verdiğimiz savaşların hatırlatıcısı değil, aynı zamanda onur nişanesi, gücümüzün ve azmimizin sembolü olduğunu kabul etmekle ilgilidir. M ile işaretlenmiş olanlar için bu sır, hayata büyüme ve öğrenme merceğinden bakmaya bir davettir. Bu zorluklara eğilmek, derslerin fısıltılarını dinlemek ve ileriye doğru attığımız her adımda sadece hedeflerimize yaklaşmakta kalmayıp, aynı zamanda kendimizin daha gelişmiş bir versiyonu haline geldiğimizi bilmekle ilgilidir. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için abone olup bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi unutmayınız.